Evet, Mehmet Müezzinoğlu'nun açıklaması bu şekilde. Moderatörün başında aktarmıştım değerli izleyiciler bir konuğum olduğunu. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü yeni projelerini hayata geçiriyor. Girişimcilik, engel tanımaz ve korumalı iş yerleri için teşvik bu projelerden sadece ikisi. Stüdyo konuğumuz Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürü Doktor Aylin Çiftçi. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, ekranlarınızın sağında izliyorsunuz Gökçe Torun değerli izleyiciler. Kendisi bize işitme ve konuşma engelliler için işaret diliyle bu yayın boyunca Doktor Aylin Çiftçi, Çiftçi ile yapacağımız röportaj boyunca yardımcı olacak. İşitme ve konuşma engellileri işaret diliyle tercüme edecek Gökçe Torun, onu da hatırlatmış olalım. Efendim, e, kendi işimi kurmak istiyorum projesi var. E, korumalı iş yerleri projesini var. Engellilere yönelik başka projeler de var ama isterseniz öncelikli olarak e, bu Ö M M S sınavı ile ilgili yerleştirmeler, tarih önemli. Herkes hani e, gözünü kulağını açmış dinliyor. E, atamalar ne zaman olacak? İşe yerleştirmelerle ilgili kesin tarih açıklandı mı?
Şimdi ikinci yerleştirme yapıyoruz.
Evet.
Aslında Ö M S S'nin belki ismi de değişecek. Çünkü biliyorsunuz özürlü kelimesi yerine artık engelli kelimesini kullanıyoruz.
Doğru.
Özürlü memur seçme sınavı, engelli memur seçme sınavı olacak.
E M M S olacak herhalde.
E M S S olacak, evet. Ee, bu sınav geçen yıl yapılmıştı.
Evet.
altmış bin sınava girenimiz vardı, altmış bin civarında. Bir altmış bin civarında da kurayla başvuru vardı, e, ilkokul mezunları için.
Hı hı.
Neticede biz bunun ikinci yerleştirmesini şimdi yapmak üzere iki bin on üçte tekrar e, kadro çalışmalarını tamamladı. Devlet Personel Başkanlığı ve Ö S Y M Başkanlığı ve e, Aile ve Sosyal Politika Bakanlığımızda Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü olarak üçlü bir çalışma yürüttük. Şimdi yirmi sekiz Şubat'ta, yani Perşembe günü, bu Perşembe tercih kılavuzları tekrar yayınlanıyor. sekiz Mart'a kadar da başvurular var. Yani yirmi sekiz Şubat'la sekiz Mart arasında daha önce bu sınav için başvurmuş olan bu altmış bin arkadaşımız ve aynı zamanda kura için başvurmuş olan altmış bin arkadaşımız tekrar tercihlerini yapabilecekler.
Hı hı.
on beş tercih olacak önlerinde yine. Bu on beş tercihin biz hepsini doldurmalarını arzu ediyoruz. Çünkü e, hakları bu kadar ve bunların içinden bir tanesi tutabilecek. O yüzden sonuna kadar o tercihlerini yapsınlar. Yaparken de bir önemli husus, ilk yerleştirmede bazı kadrolarımız bizim boş kaldı.
Hı hı hı.
Özellikle hemşirelik gibi, psikologluk gibi vasıf gerektiren branşlar boş kaldı. O yüzden bu yeni yerleştirme için bu kadroları mümkün olduğu kadar e, düz memur kadrosu diyebileceğimiz daha sadeleşmiş kadrolara dönüştürdü devlet personel kurumlarla bağlantıya geçerek. E, daha az boşluk kalacağını ümit ediyoruz bu yerleştirmede.
Tercih kılavuzlarını doldurup sekiz Mart'ta teslim ettikten sonra en son tarih olan yerleştirmeler yapılacak.
Evet. Ne kadar sürecek?
Yerleştirmeler için e, Mart'ın Mart'ın on beşine kadar yerleştirmelerimiz bitmiş olacak.
Esas soru, esas özüne geliyoruz. Evet. Yani buna başvurup da tercihlerini yaptıktan sonra atamaya hak kazananlar on beş Mart'ta en geç işine başlamış olacak diyorsun.
Evet. Yok, on beş Mart'ta yerleşme oluyor. Daha sonra atama, biliyorsunuz yerleşme dediğimiz zaman tercihlerimizden neresi tuttuysa onun açıklanması oluyor.
Tamam. Tamam.
Ama evet, atama e, kurumlara göre değişiyor.
Başlamayla yerleşme arasındaki süre uzun mu? Ne kadar oluyor? Atama pardon.
Yani bazı kurumlar çok hızlı atama yapıyorlar.
Hı hı.
Çünkü evrakları istiyorlar. O tercih kılavuzunda belirtilen diplomalar, sertifikalar çok önemli.
Tabii.
E, onunla ilgili evrakları eğer beyan edemiyorsanız zaten atamanız yapılamıyor.
Haliyle.
Yerleşseniz bile atamanız yapılamıyor. O yüzden doğru beyanda bulunmak ve kimsenin hakkını e, doldurmamak açısından doğru tercih yapmak çok önemli.
Hı hı.
E, atamalar yani bir ayla bir yıl kadar böyle değişebiliyor maalesef kurumların durumlarına göre değişebiliyor.
Ha, değişebiliyor, evet. Kurumlar kendini hazırlamış olması gerekiyor değil mi? Bu e, engelli personeli çalıştırabilmek adına kendi iç hazırlıklarını da yapmış olması gerekiyor ki bu sürede bunun için geçerli belki de.
Tabii ki. Tabii. Tabii tabii, evet. Evet, bütün bakanlıklar, ilgili kurumlar zaten kadro taleplerini belirtirken aslında bu hazırlıkları yapmış oluyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla herkes kendi bünyesinde kaç engelli boşluğu vardı, kontenjan boşluğu, ne kadarı bu yerleştirmeyle dolacak, bu yönde hazırlıklarını yapmış olmalı.
Ne kadar yerleştirme olacak bu sefer?
sekiz bin yüz on beş Sayın Başbakanımız açıklamayı yaptı.
Hı hı.
En son Çalışma Bakanımız geçen hafta Twitter üzerinden bir açıklama yaptı. Diyanet İşleri Başkanlığı'nda sertifikasyonla ilgili bir sistem yetişmediği için diye bir açıklama yaptı. Şu anda bu kadrodan bir bin civarı, bin küsür düşmüş olacak. Ancak bu sınava, yani yerleştirmeye engel değil, atamaya sadece, atamada bir gecikmeye sebep olacak.
Hı.
O nedenle kadromuz gene aynı. Ben şimdiden bütün arkadaşlarımıza tekrar başarılar diliyorum bu sınav için.
Çok güzel. Ee, şunu da tabii sormakta fayda var. Şimdi altmış bin artı altmış bin, yüz yirmi bin başvurudan bahsediyoruz. Bunun e, yüz yirmide birini alacak. Yani on bin kişi deseniz e, yüz yirmi bin kişi de on bin kişi alacak. E, nereden baksanız yüz bin üzerinden açık kalacak haliyle. E, bununla ilgili e, anladığım kadarıyla internet sitenize de baktım, gelen bilgilere de baktım. Alternatif projeler üretiyorsunuz herhalde.
Evet.
Bunlardan bir tanesi kendi işimi kurmak istiyorum diye bir proje. Nasıl bir proje bu?
Şimdi biz diyoruz ki memuriyette bu şekilde kontenjanlarımız var ve hızlı bir şekilde hakikaten Sayın Bakanımız da bu konuda çok yoğun bir çalışma yürütüyor. Hızlı bir şekilde bu kadrolar doldurulmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Ama tabii ki devletteki kapasite belli.
Evet.
Özel sektörlerde de gene bir yüzde üç, yüzde dört kotamız var.
Burada da ceza sistemi olduğu için engelli çalıştırmıyorsanız eğer e, işletme bir ceza ödüyor. Maaşın çok daha fazlasını ödüyor. Bundan dolayı burada da bir istihdam söz konusu ve epeyce son yıllarda gene çok iyi rakamlar, on beş bin gibi, yirmi bin gibi e, yıllık yerleştirme rakamları söz konusu.
Yıllık değil mi? Çok iyi.
Dolayısıyla bu iki alan hakikaten istihdamda büyük boşlukları dolduruyor. Ancak biz şunu diyoruz, memuriyet veya özel sektör tek tercih olmasın. Biz bunun dışında engelli kişilerin kendi işini kurabileceklerine inanıyoruz. Yani bu anlamda yaratıcılıklarının da çok fazla olduğunu biliyoruz. Ama tabii ki kendi işini kurabilecek olan kimlerdir? Hani görme engelli olan, işitme engelli olan, bedensel engelli olan kişiler veya kronik bir rahatsızlığı bulunan kişiler. Ama zihinsel engelliler için veya bir e, şizofreni gibi kronik e, ruhsal rahatsızlığı bulunan kişiler için bu çok mümkün olmayacak.
Evet.
Biz girişimciliği KOSGEB Başkanlığımızla yürüttüğümüz bir proje kapsamında kendi işini kurma üzerine programladık. Ama KOSGEB'in yıllardır devam eden bir hibe programı var.
Hı hı.
Bu hibe programına engelli kardeşlerimiz için bir kolaylık getirdik. Bu da bir nevi rehberlik hizmeti şeklinde.
Hı hı.
Burada kişiler önce bir girişimcilik eğitimini alıyor, sertifikalarını alıyor. Bu üç hafta sürüyor yaklaşık.
Hı hı.
Biz programı açtığımızdan bu yana bir ay geçmedi ama iki bin üstünde şu anda başvuru aldık girişimci adayı olmak üzere.
Hı hı.
Hızla bu sertifikasyon çalışmalarımızı tamamlayıp esas yapmak istediğimiz, arzu ettiğimiz şey kendi işini kurmak isteyen kişiye hangi alanda iş kurmak istiyorsa, bu bir tekstil olabilir, bu bir basit bir gıda üzerine bir sektör olabilir, herhangi bir alan olabilir. O alanda daha önce iş kurmuş, çok başarılı olan iş adamlarının bu kişilere birebir rehberlik edeceği bir sistem hazırlıyoruz. Bunu da önümüzdeki günlerde biraz gönüllülük esasına göre oluyor.
Gönüllülük esasına göre mi oluyor bu? Hı hı.
Çünkü hakikaten burada iş kurmuş olmak, daha önce böyle bir deneyimden geçmiş olmak çok önemli. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'miz bize burada büyük destek sağlamaya başladılar.
Hı hı.
Ee, öyle zannediyorum ki ben bu sayılar artacak, bu gönüllü rehberlerimizin sayısı artacak. Çünkü burada eğer bu hizmeti yapmazsak, yani bu rehberliği yapmazsak sadece tek başına otuz bin lira karşılıksız destek veriyoruz demek yetmeyecek. Çünkü engelli bir kişi kafasında ne iş kurabilirim diye sorular taşıyor ve bu soruları evet, evet kurana kadar, ta ki işini kurana kadar yetmiş bin lira civarında da e, faizsiz e, kredi e, desteği sağlanmış olacak.
Yani balık vermektense balık tutmayı öğretmek gibi değil mi? Hı hı. Hibe desteği ne kadardı?
otuz bin lira civarında, evet.
otuz bin, yani yüz bin lira totalde yüz bin liralık bir yardım.
Toplamda da bir yüz bin lira civarında ki bu küçük ölçekli bir işletme için gayet iyi bir e, destek diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama tabii bahsettiğim gibi bunu e, görme, işitme, bedensel engeli bulunan kişiler daha ziyade kullanacak. Engelli kişilerin yakınları da kullanabilecek. Mesela ben diyelim ki bir çocuğum var, bakıyorum ona engelli olduğu için anneyim ama e, çalışabilirim, evimde bir şeyler üretebilirim.
Hı hı.
Çok iyi börek yapabilirim mesela, hani bunu üretip satabilirim.
Hı hı.
Şimdi bu tür çalışmaları da e, gene aynı kapsamda değerlendirmemiz mümkün oldu.
Çok iyi.
Yalnız burada engelli kişi iş kuruyorsa yüzde on daha fazla hibe alıyor. Kadın hatta kuruyorsa gene yüzde on daha fazla hibe alıyor. Ama engelli kişinin yakını, diyelim ki bir baba e, kuruyorsa o yüzde on daha az alacak ama gene bir hibe e, imkanı olmuş olacak ve bu rehberlik hizmetinden yararlanacak. En önemli avantajı budur diye düşünüyoruz.
Hı hı.
O yüzden engelli yakınlarına da açık bu aynı zamanda bu program.
Hı hı. Birinci dereceden yakınlarını kastediyorsunuz değil mi?
Amacımız, evet, doğrudan bakım veren, kendilerine bakan kişilerden bahsediyoruz.
Hı hı.
E, amacımız hakikaten üretebilecek olan herkesi bu istihdam üretim alanının içine e, katabilmek, hatta kendi işlerinin patronu yapabilmek. Ama bir hedef kitle boşlukta kalıyor işte. Orada da e, akıl hastalığı bulunan kişiler.
Yani çalışamaz rapor olanları kastediyorsunuz değil mi? O, bu, bu oraya giriyor mu?
Çalışamaz raporu da olabilir. Ee, şöyle, bazı durumlarda aslında kişi çalışabilir oluyor ama raporu çalışamaz oluyor.
Hı.
Orada da bir düzenlememiz söz konusu Sağlık Bakanlığı'yla. Bu ayrı bir konu tabii ki ama bahsettiğimiz şey şu. Bir zihinsel engelimiz olabilir. Herhangi bir otizm tanımız olabilir. Veya bir akıl hastalığımız olabilir. Biliyorsunuz birçok akıl hastalıklarında kişi sekiz saat mesai yapamıyor.
Hı hı.
İşte beş saat yapıyor. Aralı molaları çok oluyor. Burada daha farklı bir iş yeri anlayışı gerekiyor. İşte bu kişiler için de korumalı iş yeri çalışmasını şimdi gündeme getirdik.
Tam bunu soracaktım. Son iki dakika arkadaşlarım da uyuruyor, uyarıyor.
Evet.
Korumalı iş yerleri için bir teşvik de söz konusu değil mi?
Evet, evet. Bu teşviği de özellikle getirdik. Çünkü ben bir işverensem eğer, böyle bir özel bir alana destek olmaya da niyetliysem o zaman bir teşvik almam gerekiyor.
Hı hı.
Aslında bu teşviği biz sivil toplum kuruluşları üzerinden daha ziyade yapılandırdık. Ee, İşkur Genel Müdürlüğümüzle birlikte çalıştık. Yani bu e, destek hibe e, aslında İşkur'a ceza parası olarak ödenen, yani kendi bünyesinde engelli çalıştırmayan işverenlerin ödediği o ceza paralarından, evet, oradan oradan kullanılacak.
Ha, o bütçeden geliyor yani ekstra bir yük oluşmuyor. Ha, çok enteresan.
Sivil toplum kuruluşlarından şu anda proje bekliyoruz.
Hı hı.
Korumalı iş yeri projeleri.
Bu şu mu? Ee, yani bir engelli çalıştıran, yani normal şartlar altında az önce bir yüzdeden bahsettiniz.
Hı hı.
Belli bir yüzde engelli çalıştıran iş yerleri bu yüzdenin üzerine çıktığı zaman e, verilen bir teşvikten mi bahsediyoruz yoksa ayrı bir iş kolu olarak?
Hayır, hayır, yok. Yüzde üç kotamı doldurmadım ben diyelim ki, özel sektörüm yüzde üç kotamı doldurmadım.
Tamam.
O zaman doldurmadığım her bir engelli için ceza parası ödüyorum.
Ceza ödüyorsunuz.
Ya çalıştırıyorum ya da ceza ödüyorum.
Tamam. Hı hı.
O ceza paralarından kullanıldı bu korumalı iş yerlerinin hibesi, destek programı.
Hı hı. Hı.
Doğrudan istihdama çünkü dönmüş olacak.
Evet.
Burada bizim verdiğimiz şey sivil toplum kuruluşlarına proje karşılığı. Yani engellerle ilgili faaliyet gösteren bütün derneklere, vakıflara buradan seslenmek istiyorum. Bir özel sektörle birlikte proje hazırlasınlar. Hedef kitleleri zihinsel engelli, otizm veya akıl hastaları olsun. Büyük şehirlerde otuz kişilik, küçük şehirlerde on beş kişilik işletmeler olsun.
Ve pazarı, piyasası hazır olan işler olsun. Bunun fizibilitesini iyi çalışsınlar. Bu durumda yüz elli bin liraya kadar kurulum sermayesi desteği, bir yıl boyunca da burada çalışacak engelli kişilerin maaşının devlet tarafından ödenmesi mümkün olabilecek. Her tür vergisi dahil.
Evet.
Uzun vadeli de bir gelir vergisi muafiyeti kanun değişikliği üzerinde çalışıyoruz. Bu da olunca öyle zannediyorum artık hiçbir iş gelmez elinden diye baktığımız engelli arkadaşlarımızın çok güzel üretici işler yaptıklarını görmüş olacağız.
Sayın Çiftçi, çok teşekkür ediyoruz. Ee, aktardığınız çok önemli bilgiler, çok önemli teşvikler, krediler, e, hibeler. Ee, biz de yirmi dört aracılığıyla duyurmuş olalım. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, açıkladığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yaşlı ve Özürlü Hizmetleri Genel Müdürü Doktor Aylin Çiftçi de stüdyo konuğumuz değerli izleyiciler. Gökçe Torun da işitme ve e, konuşma engelliler için bize tercümede yardımcı oldu. Kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından spordaki gelişmelerle arkadaşımız e, Yaşar Temel karşınızda olacak.
Üreten Türkiye.